İyi akşamlar arkadaşlar. dokuz Ağustos iki bin yirmi Pazar İstanbul birinci ve ikinci altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Birinci altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak dokuz numara My Bright, bir numara Kuamede Grande, dört numara Poker Face, üç numara Cihangir, iki numara Dolphins Girl. Ekonomik oynayanlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar altı numara Flandos, beş numara Yaşama Sevincini ilave edebilirler. Yani birinci ayak dokuz, bir, dört, üç, iki, altı, beş şeklindedir. İkinci ayakta sekiz numara Ontario Işvan Çizik'le tek olur. İkinci ayakta sekiz numara tekimiz. Üçüncü ayakta altı numara Sensizm, ekonomik oynayanlar tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar üç numara Molta Bene'yi ilave edebilirler. Yani üçüncü ayakta altı üç. Birinci altılının dördüncü ayağı, ikinci altılının birinci ayağında bir numara Lizardon, iki numara Kral Onur, altı numara Beyhan Efe, beş numara Uğursel, sekiz numara Aslan Sütü, dört numara Bavepir. Ekonomik oynayanlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar on bir numara Alsancaklı, dokuz numara Onatkan, üç numara Kara Zeytin'i ilave edebilirler. Yani burası da bir, iki, altı, beş, sekiz, dört, on bir, dokuz, üç şeklindedir. Birinci altılının beşinci ayağı, ikinci altılının ikinci ayağında bir numara Memiş Baba, sekiz numara Candar Bey, on yedi numara Yurthan, on altı numara Kargo, dokuz numara Akdeniz Fırtınası, iki numara Mengu Alp ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar on iki numara Bozanağa, beş numara Rüzgar Fırtınası, on beş numara Foto Kızı, yedi numara Bersun Ateşi'ni ilave edebilirler. Yani burası da bir, sekiz, on yedi, on altı, dokuz, iki, on iki, beş, on beş, yedi şeklindedir. Birinci altılının son ayağı, ikinci altılının üçüncü ayağında ekonomik oynayanlar altı numara Stark'ı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar on numara Kar Kızı ilave edebilirler. Yalnız burada bir at daha var. Yani beşli ganyanda, üçlü bahiste, beşli bahiste mutlaka değerlendirin. dört numara Miracola'yı. İlk koşusunda dördüncü oldu ama bu at iyi at. Bahislerde mutlaka dört numarayı da değerlendirin. Böylece birinci altılıyı bitirmiş olduk. İkinci altılının dördüncü ayağında beş numara Mightcom, üç numara Icebreaker yeterli. Yani ekonomik oynayanlar beş numarayı tek bırakabilir. Daha da geniş oynayanlar beş ile üçü yazabilir.
Beşinci ayakta beş numara Azmantor Özcan Yıldırım'la tek olur. otuz gün önce katıldığı yarışın kopyası gibi olacak. Orada geçtiği rakipler şu anda yine plase konumunda. Yani son yarışı gibi olacak, kopyası olacak. beş numara Azmantor tek olur. Son ayak on iki numara Kubilay Bey, on numara Kayasel, sekiz numara İshak Bey, dokuz numara Karacakayalı ekonomik oynayanlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar yedi numara Hızlı Ahmet, üç numara Bosna Hersek, on üç numara Oğlum Fatih, iki numara Boğaz Keseni ilave edebilirler. Yani son ayakta on iki, on, sekiz, dokuz, yedi, üç, on üç, iki şeklindedir. İstanbul tahminlerim bu şekilde. Herkese bol şanslar diliyorum.